Abi hatırlarsanız en iyi oyun karakterlerini karşılaştırdığım bir video yapmıştım. Ama bu karşılaştırma işte bu karakter bu karakterle versus atsa hangisi kazanır tarzında bir karşılaştırma değildi. Karşılaştırmayı yaptığım site random bir şekilde oyun karakterlerini eşleştiriyordu. Ben de benim için daha değerli, daha özel gördüğüm karakteri seçip bu şekilde eleme yoluyla benim için en iyi oyun karakterini belirlemiştim. Şimdi ise aynı şekilde benim için en iyi oyunu seçeceğim. Dark Souls üç versus Marvel's Guardians of the Galaxy. Şimdi Dark Souls serisi gerçekten sevdiğim bir seri, özellikle üçüncü oyun çok başarılıydı. Ama belki burada çoğunuz yok artık diyecek olsa da Guardians of the Galaxy çok daha zevk alarak oynadığım bir oyun olmuştu. Yani benim için daha özel, daha zevkli bir oyun. Kendisi hem oynadığım ilk taktiksel gerçek zamanlı aksiyona sahip oyunda hem de sürükleyici ve lineer yapısı sayesinde türü sevmemi sağlamıştı. Ayrıca karakterlerin tıpkı sinematik evrende olduğu gibi enfes yazılmış diyalogları gerçek anlamda takdiri hak ediyordu. O yüzden ben burada Guardians of the Galaxy'yi seçiyorum. Ghost of Tsushima versus Detroit Become Human. Ya bura bir tık zor. Ben Detroit Become Human'ın oyun sektöründeki en başarılı kelebek etkisine dayalı yani seçimlerin sonucu belirlediği yarı interaktif oyun türü olduğunu düşünüyorum. Kontrolümüze sunulan her bir karakterin farklı bir amacının olması, oyunun bu amaçlar arasında kendine en yakın olanı benimsemeni sağlaması, bağ kurduğun diğer karakterlerin kaderini iyi veya kötü olarak belirlemek zorunda kalmam falan derken her türlü duyguyu yaşatmayı başaran bir oyundu Detroit. Ama Ghost of Tsushima'ya baktığımda öyle uzun uzadıya bir deneyimleme şansı bulamasam da birkaç saat olsa da beni o kadar büyük tatmin etmişti ki. Oyunun bilgisayar tarafına gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Ya burada tür olarak baktığımda Ghost of Tsushima bana daha çok hitap eden bir oyun, o yüzden onu seçeceğim. Marvel Spider-Man versus. Saints Row the Third. Abi burada tartışmaya kapalı bir şekilde Spider-Man. Watch Dogs iki versus FIFA yirmi iki ama burada niye FIFA yirmi iki var? Niye FIFA yirmi üç yok? Onu anlamadım. Neyse şimdi sağlam FIFA'cılardan biriyim. Bu zamana kadar FIFA doksan dokuzdan beridir oynamadığım hiçbir FIFA oyunu yok. Hepsinden de büyük keyif alıyorum. Bir de futbolculuk geçmişimin de olması FIFA oyunlarını benim için çok daha özel kılıyor. Ve PES'e göre FIFA'yı daha başarılı buluyorum ben. Şu an FIFA yirmi üçü de aktif olarak oynuyorum. Watch Dogs iki ise beni çok saramamıştı be. Böyle erken sıkıldığım oyunlardan biri olmuştu. O yüzden FIFA yirmi iki diyorum. God of War versus. Beyond Two Souls'ta da konuşmaya gerek bile yok bence. Direkt God of War. The Last of Us Part bir versus. Resident Evil Village. Resident Evil Village'ı oynamak için T P S modunu beklemiştim. Shadow of Rose D L C'si ile birlikte çıktığında hem Village'ı hem de Shadow of Rose'u bitirmiş ve gerçekten her aşamasından keyif almıştım. Ama şöyle bir şey var. Bu Resident Evil serisini ben çok seviyorum. Çokça sevdiğim oyun serisi bu. Ama Ethan Winters'ın bölümlerini tam benimseyemiyorum ya. Last of Us'ı da bilgisayarda oynamıştım. İnsanlar çok büyük optimizasyon ve bug sorunlarıyla karşılaşsa da benim için yağ gibi akan bir oyun olmuştu. Hiçbir sorunla karşılaşmamıştım. Ve bu iki oyun hakkında ne kadar konuşursak konuşalım Last of Us çok daha özel bir oyun benim için. O yüzden Last of Us. Metal Gear Solid beş ve Assassin's Creed Odyssey karşılaştırması da bir tık zor bence. M G S beş Kojima ve Konami arasındaki tartışmalardan dolayı ne kadar yarım kalmış bir oyun olsa da bence vermek istediği her şeyi fazlasıyla verebilen bir oyun. Mesela gizli oynamak istediğinde mekaniksel anlamda bunu gayet iyi başarabiliyor. Pataküte aksiyona girmek istediğinde her türlü sekansı doyurucu bir şekilde deneyim etmeni sağlayabiliyor. Sadece yapısal anlamda bana dengesiz gelen bir oyun bu. Mesela oyunun başlangıç aşamasındaki hastane bölümünde hiçbir korku gerilim oyununun veremediğini vermişti bu oyun bana. Gerim gerim gerilmiştim lan bu bölümde. Tamam, bu oyunun zaten bu şekilde gerici bir oyun olarak ilerlemesini de beklemiyordum. Ama buradan sonrası boyunu açık dünyada koştur, chapter'ları tamamla üzerine ilerliyor uzun bir süre. Sonra yine iki üç gizemli bir şey görüyorsun. Sonra yine aynı chapter mantığına dönüyor oyun. Ve bu uzunca bir süre böyle devam ediyor. Kendini çok fazla tekrar ediyor. Yani oyun böyle sağlam bir temele oturtulamamıştı. Bu da dediğim gibi Kojima ve Konami arasındaki tartışmalardan kaynaklanıyor. Yani istenilenin aktarılamaması sonucundan meydana gelen bir durum bu. Odyssey tarafına gelecek olursam da ben şu Origins, Odyssey, Valhalla üçlemesini sevmeyen kesimdenim. Ama ben Assassin's Creed'e büyük bir hayranlık duyuyorum. Yani bu seriyi çok sevdiğim bir seri. Özellikle konu Ezio'nun üçlemesi olduğunda bende akan sular durur abi. Keza Black Flag falan da bayağı sevdiğim oyunlardandır ama bu seri bir şeyleri değiştirme olayını çok yanlış işledi bence son üçlemede. Odyssey'i ben yanlış hatırlamıyorsam bir kırk saat kadar oynamıştım ve bunun uzun bir bölümü sıkıla pıkıla geçmişti benim adıma. Çünkü bir Assassin's Creed oyunu oynuyor gibi hissedememiştim. Şimdi sen Assassin'sin. Bu inanç atlayışı dediğimiz ebesin nikahından samanlara atlama olayını doğuştan kapmışsın. Bunları yapabiliyorsun ama arkadan birini suikastlamaya gelince konu yetenek geliştirmen gerekiyor, öyle mi? Hadi bunu bir kenara atalım. Ben şu R P G elementlerini de yakıştıramıyorum abi bu seriye. Bence Assassin's Creed oyunları yarı açık dünya kapsamında lineer ilerlemeye müsait yapıdaki oyunlarken daha başarılıydılar. Tamam, bir şeyler değişmeliydi. Biz yıllar boyu aynı şeyi oynadık ve farklı bir şeyler ele almalıydık artık, okey. Ama bence yapılması gereken farklılık bu olmamalıydı. Mesela God of War serisi de çok büyük bir yenileme kaydetti. iki bin on sekiz oyunuyla beraber çok değişkenlikler gösterdi. Ama serideki ana yapı hiçbir zaman bozulmadı. Çok farklı bir oynanış, çok farklı mekanikler, çok farklı silah türleri ve kullanış şeması, çok farklı bir hikaye anlatımı, çok farklı bir sunum derken ana yapıyı koruyarak yepyeni bir oyun yapısıyla karşılaştırdı bizi bu adamlar. Ama Odyssey'e bakınca Assassin's Creed hariç ne varsa görüyorum abi ben. Fakat tüm bu yorumlarıma rağmen bu ikili arasından Odyssey'i seçeceğim. Bu arada ben M G S beşi hala bitirmedim. Belki oyunu bitirseydim buradaki seçimim farklı olabilirdi ama ikisi arasından Odyssey'de daha fazla vakit geçirdim. Yani beni daha fazla tutabildi oyunda, o yüzden Odyssey'i seçtim. Assassin's Creed Black Flag versus. The Last of Us Part iki. Az önce de dediğim gibi Black Flag gerçekten serinin çokça sevdiğim oyunlarından biri ama The Last of Us Part iki ne kadar oyuncu kesimi ikiye bölen, ne kadar yer yer saçma sapan olaylar gördüğümüz bir oyun olsa da bu oyun devasa bir oyun bence. Zaten bu oyunun devasa bir oyun olduğunu kanıtlayan bir olay da iki bin on dokuz yılında yaşanmıştı. The Last of Us Part iki iki bin on dokuzda dünyanın en çok ödül alan oyunu unvanını Witcher üçün elinden almıştı. Tabii benim öznel yorumumu soracak olursanız bence Witcher üç çok daha iyi, çok daha başarılı bir oyun. Yani benim öznel yorumum bak, objektif olarak konuşmuyorum. Ama Black Flag mi Last of Us iki mi dersen tabii ki Last of Us iki. Resident Evil yedi versus. Heavy Rain'de de tabii ki tartışmasız Resident Evil yedi. Until Dawn versus. Kona. Valla bu iki oyunda oynamadım ama ikisinden birini seçecek olursam tabii ki Until Dawn. Warframe versus. Elden Ring. Warframe bence en başarılı M M O R P G oyunlarından biri. Hatta benim oyunu deneyimlediğim dönemlerde bu oyun bir M M O R P G bile değildi. Tipik online P V E odaklı bir oyundu. Daha sonra oyun açık dünya geliştirmesi, farmlama ve P V P eklentileriyle güçlü bir M M O R P G'ye dönüştü. Çokça da sevilen bir yapım kendisi ama ben pek online oyunlarla arası olan bir oyuncu değilim. Elden Ring ise iki bin yirmi ikinin Game of the Year ödülünü kazanan, gerek sanat tasarımı gerek içeriğiyle her saniye başka bir sürprizle karşılaşma şansı sunan Souls türünün en büyük oyunu. O yüzden kesinlikle Elden Ring. Abi R D R iki versus. N F S Heat'te de tartışmasız R D R iki tabii ki. Miles Morales versus. Death Stranding iki. Hacı Miles Morales Marvel Spider-Man sonrası çok kötü bir oyun gibi gelmişti bana ya. Bak oyun kesinlikle kötü bir oyun değil ama Marvel Spider-Man üstüne oynadığımda böyle hikayesi bayağı bir klasik zorlama gibiydi. Mekanikler hoştu tamam ama klasik Spider-Man'den sonra öyle açık dünyası çok hoşuma gidememişti. Ama Death Stranding'e baktığımda oynadığım en ilginç oyun diyebilirim bunun için. Oyunu bitirmem altmış saat civarı sürmüştü. İlk otuz saat boyunca kargo taşısam da sonraki otuz saat kallavi bir Hollywood filmi gibiydi. Hacı Kojima bu sporu yapıyor diyorum ve Death Stranding'i seçiyorum. Uncharted iki versus Days Gone. Ya bu iki oyun bu kadar erken karşı karşıya gelmemeliydi be. Bak Days Gone gerçekten en sevdiğim açık dünya oyunlarından biri. Kendisi aslında zombi değil, kaçık dediğimiz düşman türlerini içeren bir oyun ama tür olarak zombi temalı oyunlar arasına almamız gerekiyor bunu. Ve bu türün içindeki en beğendiğim oyunların başında geliyor. Bu çok net. Ama hacı Uncharted gibi bir gerçek var lan. Uncharted iki bence serinin en başarılı oyunuydu. Özellikle oyun İstanbul'da başlıyor olması, mükemmel Türkçe dublajı, oyun dünyasında kendime en çok benzettiğim karakter olan Nathan Drake, yani Uncharted serisi benim için çok özel bir seri. En önemli oyunlardan biri. O yüzden burada Uncharted'ı seviyorum ama Days Gone bak gerçekten sen de çok özel, çok kallavi, çok mükemmel bir oyunsun. Yani dediğim gibi benim için özelsin ama oğlum Uncharted karşısında da şansın yok yani. Kusuruma bakma lan. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi versus Lelele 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 lelele. Burada şu an resmen kardeşler karşı karşıya. Çünkü ikisi de C D Projekt Red oyunu ve C D Projekt benim için çok önemli bir firma. Cyberpunk hatalı çıkış yaptığı dönemde bile tüm hatalarına rağmen büyük keyif alarak oynayıp bitirdiğim bir oyun olmuştu ki her anlamda hatalı bir oyunun bunu başarabilmesi imkansız seviyesinde zor bir durum. Hatta tadı o kadar damağımda kalmıştı ki bir nokta beş güncellemesinden sonra ikinci kez bu sefer daha akıcı, daha hatasız bir şekilde deneyim etmiştim oyunu. Tabi o zamanlar bin elli Ti'li bir sistemim vardı. Şimdi yeni sistemde tekrar baştan sona oynamak istiyorum kendisini. Ama karşında Witcher üç varken hiç şansın yok be kardeşim. O yüzden Witcher üç. Bloodborne versus. Uncharted dört. Niye iki tane Uncharted oyunu koymuşlar ki ya? Ben hani bu tarz quizlerde aynı serinin farklı farklı oyunlarını koymalarını çok benimseyemiyorum. Ya koy farklı farklı oyunlar ya. Neyse, Bloodborne çok sağlam bir Souls-like, karanlık atmosferi, kasvetli yapısı ve daha birçok unsuruyla bence türün en başarılı oyunlarından biri. Hatta büyük bir P C oyuncu kitlesi tarafından da bilgisayar portu bekleniyor. Ama dediğim gibi Uncharted serisine aşığım lan ben. O yüzden Uncharted dört. Böylece ilk turu bitirdik. Şimdi bu elemeyi geçen oyunlar birbirleriyle karşılaşacak. Spider-Man versus FIFA yirmi iki. Ya dediğim gibi çok sağlam bir FIFA'cıyım ama Spider-Man bambaşka bir şey oğlum. Tabii ki Spider-Man. The Last of Us Part iki versus Red Dead Redemption iki. İkisi de oyun sektörü adına çok büyük oyunlar ama benim için sen çok daha büyüksün be Red Dead Redemption iki. God of War versus Uncharted iki. Hacı tamam, Uncharted serisini gerçekten çok seviyorum da burada God of War demeyeni emcüklerler yani. Assassin's Creed Odyssey versus The Last of Us Part bir. Direkt Last of Us'la. Death Stranding versus Elden Ring. Dediğim gibi Death Stranding gerçekten çok farklı, çok değişik bir oyundu. Ben bayağı sevdim Death Stranding'i ama bu karşılaştırmaya bakınca hangisinden daha çok zevk aldın dersen Elden Ring daha çok zevkliydi yani. Daha zevkli bir oyundu benim için. O yüzden Elden Ring. Resident Evil yedi versus Witcher üç oğlum. Tabii ki Witcher üç oğlum. Uncharted dört versus The Until Dawn da bayağı kolay bir karşılaştırma oldu. Marvel's Guardians of the Galaxy versus. Ghost of Tsushima. Evet, Guardians of the Galaxy ciddi anlamda eğlenerek sıkılmadan neredeyse tek oturuşta bitirdiğim bir oyun olmuş ama Ghost of Tsushima'yı kısacık deneyimlememe rağmen içeride beni tatmin edecek çok büyük şeyler olduğunu rahatça anlayabilmiştim. Ya ben bu oyunu gerçekten heyecanla böyle tam anlamıyla oynamayı bekliyorum. Ya bilgisayara mı gelir artık, bir konsol bulur, konsolda mı deneyimlerim bilmiyorum ama dediğim gibi hani oynamayı çok istiyorum tam anlamıyla. Ya burada da Ghost of Tsushima diyeceğim o yüzden. Şimdi üçüncü turdayız. Ghost of Tsushima versus. Last of Us Part bir. Ya şimdi The Last of Us Part bir benim için çok daha iyi bir oyun çünkü Tsushima'yı bitirmedim. Belki seni iyice bir oynayıp yalayıp yuttuktan sonra fikrim değişir bilmiyorum ama şu anlık Last of Us. Witcher üç versus Red Dead Redemption iki. Hacı bu erken final gibi oldu ya. Ya ben bu iki oyunu böyle sonlara doğru bekledim lan. Bu kadar erken olmamalı ya. Red Dead Redemption iki benim gözümde oyun dünyasının en kaliteli açık dünya oyunu abi. Bence açık dünyası bu kadar zengin, bu kadar hareketli ve detaylı başka bir oyun yok. Evet, açık dünya tarafında çok kaliteli, çok başarılı oyunlar deneyimledik, deneyimledim ama Red Dead Redemption ikiyi diğerlerinden farklı kılan şey o dünyanın her anlamda canlılığını koruyabilmesi kesinlikle. Ya kendi hatasını düzelten N P C'lerinden tut, işte sen açık dünyada gezerken balık avlayan kuşundan tut, o kadar zengin bir açık dünyası var ki böyle dolu dolu bir açık dünyası var. Ya Red Dead Redemption hakkında bu detayları biliyor muydunuz tarzındaki videolara gidin bakın. Hani tren raylarının gerçekten yapılıyor olması, insanların işte yemek yerken o yemeğin gerçekten fiziksel anlamda tepki vermesi, ya bu çok büyük bir oyun bu ya. Bir de oynadığımız oyunlardaki bu oyun karakterlerin birçoğu bizim için özel yerler edinmişlerdir kendi içimizde. Arthur Morgan da genel oyuncu kitlesi için bunların en başında gelen oyun karakterlerinden biri. Kendisinin en iyi yazılan oyun karakterlerinden biri olduğunu düşünüyorum en azından. Ve kısacası objektif bir yorum yapacak olursam bana sektörün en kaliteli, en başarılı oyunu ne diye sorarsanız cevabım, bak objektif olarak cevabım Red Dead Redemption iki olur. Ama öznel olduğumda ise Witcher üç bu konuda zirvedeki oyun oluyor benim için. Yani R D R kardeşim, daş taşların ne kadar çelikten olsa da, ne kadar açık dünyam vay anam babam be dedirtse de Witcher üç karşısında maalesef seni elemek zorundayım. Uncharted versus. Elden Ring. Elden Ring belki de birçoğumuz için en başarılı Souls-like oyunudur. Tamam, benim için bu türün zirvesi Sekiro ama Elden Ring gerçekten türe getirdiği büyük yenilikler ve devasa unsurlarla geçtiğimiz senenin en iyi oyunu ödülünü hakkıyla kazandı. Gizemleriyle, sürprizlerle dolu kocaman açık dünyasıyla, mükemmel sanat tasarımıyla, envai çeşit oynanış zenginliğiyle her oyuncunun mutlaka deneyim etmesi gerektiğini düşündüğüm oyunlardan biri. Ama Uncharted dört benim için çok daha fazla keyifliydi. Çok daha fazla zevkliydi. Ya ben oynarken Uncharted'dan daha çok keyif aldım. Bilmiyorum, bu belki lineer yapıdaki aksiyon oyunlarını daha çok seviyor olmamdan kaynaklanabilir. Ama dediğim gibi daha çok keyif verdiği için Uncharted dördü seçeceğim. God of War versus. Spider-Man. Hmm, bak bu da bir tık zor. Çünkü God of War'da Spider-Man'de her saniyesini büyük keyifle oynadığım oyunlar. Spider-Man'in çocukluğumdan beri tüm oyunlarını oynadım. Her türlü konsolda her türlü oyununu oynadım. Ve Marvel Spider-Man'in bu zamana kadarki en başarılı örümcek adam olma hissiyatını en net veren oyun olduğunu söylemeye gerek bile yok bence. Ama God of War tarafına baktığımızda yine serinin tüm oyunlarını oynamış biri olarak ilk oyunlarda klasik hack and slash unsuru üzerinde psikopat Kratos'un önüne geleni ezip biçtiği yapımlardan hem kendisine baba unvanı ile birlikte sağlam bir alt metin kazandıran, hem yer yer hack and slash başlığını soulsumsu unsurlarla harmanlayıp türünü süsleyen, Hem de sunum tarafında kesintisiz kamerası vesaire gibi mükemmel yenilikçi sunum kalitesiyle güçlendiren, yani bir oyunun yapısını bozmadan bambaşka bir seviyeye, üst düzey bir yeniliğe, tabiri caizse aynı zevk içinde bambaşka bir oyun deneyimi sunmaya, bir oyunu bozmadan yeni bir oyun nasıl yapabilirsin sorusuna cevap veren bir God of War'la karşı karşıyayız. Evet, Marvel Spider-Man New York'un yüksek binalar arasında ağ atma hissiyatını dibine kadar yaşattı bize ama God of War çok daha fazlasıydı be, çok daha başkaydı. O yüzden God of War'u seçiyorum. Ve son dörtlükteyiz. The Last of Us bir versus Uncharted dört. Eminim ki birçok oyuncu burada Last of Us seçerdi ama benim bu versus'ta tartışmasız favorim Uncharted abi. Ben seri olarak Uncharted serisini Last of Us serisine nazaran çok daha fazla seviyorum ve Uncharted diyorum. God of War versus Witcher üç. Az önce de uzun uzun bahsettim kendisinden. Gerçekten oyun sektörünün bence en büyük iki oyunundan biri God of War'dur ama lelele lelele lele dedim makaslar durur abi, kusura bakma Kratos baba, bay bay. Ve geldik finale. En iyi oyun karakterini seçtiğim videoda finale Uncharted'dan Nate, Witcher'dan da Geralt kalmıştı. Orada kazanan Nathan Drake olmuştu. Çünkü kendisi oyun dünyasında çevrem tarafından huy ve hareket bakımından bana en benzetilen karakterdi. Yani ben de kendimi benzetiyorum. Ama oyun olarak ele aldığımızda bu konuyu işler bir tık değişecek burada. Uncharted seri boyunca gerek parkur mekanikleri, gerek enfes hikaye akışı, gerek son günlerde hasret kaldığımız lineer yapısı, gerek karakterleri, gerek aksiyon sekansları ve barındırdığı birçok şeyle baştan aşağıya hayran olduğum bir seri. Dördüncü oyunu bilgisayarda bitirdikten sonra arkadaşımın konsolunda üç oyunu da üç günde bitirip incelemesini yayınlamıştım. Yani bu seriyi bir anda aşık olduğum en sevdiğim oyunlar arasında üst segmentlere ışık hızıyla yerleşen benim için özel mi özel güzide oyun serilerinden biri. Ama dostum le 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 öyle bir şey ki. Bilmiyorum, Witcher bana çok başka geliyor be. Yüzlerce saat oynayıp da bir türlü sıkılamadığım, bıkıp başından kalkamadığım tek oyun olabilirsin oğlum sen. Müzikleriyle, eşi benzeri olmayan açık dünyası ve akıl alan atmosferiyle, ana hikayesi kadar kaliteli D L C'leriyle ki D L C demeye dili varmıyor insanın. Hacı bildiğin iki ayrı oyunla bunun D L C'leri. Yennefer'ıyla, Ciri'siyle, her şeyle mükemmel bir şey bu oyun ya. Evet, birçok oyuncu için yavaş tempoda başlıyor. Hikaye abartılı bir şekilde dağılıyor. Aksiyon tarafında mekanikler yeterli değil. Yani bu tarz eleştirilere maruz kalıyor bu oyun. Ki ben de böyle bir oyun değil, haksızsınız diyemem yani. Haklı oldukları yerler var evet. Ama ben bu oyunu oynadım. Her saniye duyduğum hayranlık katlana katlana arttı abicim bu oyuna karşı. Ya bir oyun düşün, yan görevleri bile birbirini tekrar etmiyor ve sınırsıza yakın bir yan görev zenginliğine sahipsin. Ana hikayede her adım bir öncekinden çok daha farklı kapıları aralıyor sana. Karakterler zaten dehşetül vahşet, böyle su aygırına tecavüz eden orangutan derecesinde iyi. Ya daha fazla konuşmaya gerek yok ya. Bence dünyanın en iyi oyunu Lelele'dir abi. Böylece benim için dünyanın en iyi oyununu öğrenmiş olduk. Bunun Witcher üç olduğunu öğrenmiş olduk. Ve videoyu kapamadan önce sponsorumuza küçük bir teşekkür etmek istiyorum. Abi Gunship Battle Total Warfare Joystick tarafından geliştirilen Android ve iOS telefonlarınızda oynayabileceğiniz iki bin yirmi yedide geçen su seviyesinin yükselmesi nedeniyle ülkeler arasında çıkan toprak savaşlarını konu alan strateji türünde çevrim içi rol yapma odaklı mobil bir oyun. Oyunda kendi üstümüzü kurup düşman ordularına karşı savaşırken hem kendi yapılarımızı koruyup hem düşman yapılarını yıkıp hem de dahil olduğumuz İttifakı büyütebiliyoruz. Oyunun indirme linklerini videonun açıklama bölümüne bıraktım. Oyun Türkçe dil desteğine de sahip bu arada. Ayrıca oyunu indirip oynamaya başladığınızda ayarlar bölümündeki Enter Creator Code yani içerik üreticisi kodu bölümüne ekranın sol tarafında gördüğünüz kodu girebilirsiniz. Böylece hiçbir ücret ödemeden bana ücretsiz bir şekilde destek olmuş oluyorsunuz. Destekleriniz için şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca bu kodu girip yedi level olduktan sonra Mustafa Kadir İttifakı'na katılım başvurusu yaparak Discord üzerinden benimle vakit geçirip oyunu benimle birlikte de oynayabilirsiniz. Biz Discord'da oyunu kızlı erkekli arkadaş çevremizde oynuyoruz ve çok eğleniyoruz. Siz de bize katılabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey oyunda bu kodu girip yedi level'a kadar oynayıp ondan sonra da ittifaka katılmanız. Joystick'e bu videoya destek oldukları için sizlere de şimdiden destekleriniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.